Merhabalar, bugün de Balıkesir Altıeylül ilçesine bağlı Köseler Mahallesi'nde bulunan yapımızın önündeyiz. Bu yapımız Hatice Hanım ve Serdar Bey'in yapısı. Kendi istekleri doğrultusunda mimari projelerini oluşturduk ve renderlarını sizinle paylaşmıştık daha önce iç mekan renderlarıyla beraber. Şu an çelik kurumumuz tamamlandı, dış cephe kaplamamıza geçildi. İsterseniz detaylara birlikte bakalım. Hafif çelik yapıların en önemli özelliği esnek malzeme olmasıdır ve depreme dayanıklı olmasının sebebi budur. Şu an biz de diğer yapılarımızda olduğu gibi Grandex malzemesini kullanıyoruz dış cephede. Çünkü en iyi dış cephe malzemesi şu an Grandex. Diğer muadil ürünler, fiber cement, tepepan gibi ürünler çok sert malzemeler olduğu için çelik yapılarla çok uyumlu çalışmamaktadır. O yüzden de çatlaklar meydana geliyor. Yani 2 ay sonra, 1 yıl sonra cephede çatlaklar oluşmaya başlar vida yerlerinden. Ama bizim yapılarımızda üzerine komple fileli kaba sıva, onun üzerine mineral sıva ve boya işlemi uyguladığımız için uzun yıllar sorunsuz bir şekilde oturabilirsiniz. Şu an Balıkesir projemizin girişinde bulunuyoruz. 248 metrekare toplam mimarisi bulunan projemizin genellikle diğer projelerimizde yaptığımız gibi giriş kısmını korunaklı bir giriş oluşturuyoruz ki yağmurda, karda insanlar evlerine rahatlıkla girebilsin diye. Görmüş olduğunuz gibi çift kanat çelik kapı uygulamamız olacaktır. Gelin şimdi de detaylara bakalım. Girişimizin hemen sağ tarafında arkamda görmüş olduğunuz alanda vestiyer dolabımız olacak ve gömme şekilde tasarladık burayı. Hemen devam ettiğimiz zaman girişimizin solunda <laughs> salon kapımız bulunuyor. Salon kapımızı yine 1,5 topal kapı olarak tercih etmek istedi müşterimiz ve camlı olacak. Biraz da salonumuzun mimari projesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Yaklaşık 28,5 metrekare salonumuz. Ve arkamda görmüş olduğunuz mutfakla ortak olan duvarımızda, sağ duvarımızda komple bir televizyon nişi tasarlayıp altında da şu elektrikli şöminemiz olacak ve aynı zamanda bu duvarımızda duvar çıtalarımız olacak projemizde. Hemen girişimizin sol tarafında bir konsol alanımız ve büyük penceremizin karşılığında bir yemek alanımız ve daha sonraki iki büyük penceremizin olduğu yerde de oturma alanımız bulunacak. Hemen şöyle detayları Tarık, seni biraz zorlayacağım. <laughs> Şöyle. Bu alanda da oturma alanımız bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi pencerelerimizi olabildiğince büyük tasarlamaya çalıştık ve büyük açıklıklar geçmemiz için de header dediğimiz yöntemi Kullandık. Header yöntemi nedir? Betonarmelerdeki lento sistemiyle aşağı yukarı aynı mantıkta. Açıklığın olduğu yerde ve duvarın birazcık içerisine yatay bir şekilde hafif çeliğimizi koyup daha sonra üstüne de deprem çaprazlarımızı koyup binanın kilitlenmesini ve bu pencere açıklığının seyim yapmamasını engelliyoruz. Şimdi isterseniz diğer odalarımıza bakalım. Şimdi salonumuzun karşısında vestiyer alanımızın hemen sonra bir misafir odamız bulunuyor. Misafir odamızın amacı da müşterimizin ileride anne babası veya yaşlandıkları zaman kendileri kullanmak adına tasarlandı. Girişe hakim olabildiğince. <laughs> Şu an çok tehlikeli. Sadece video çekerken iş güvenliği kıyafetlerimizi giymiyoruz. Lütfen bunu belirtmek istiyorum. Yorumları alıyoruz. <laughs> Yoksa yeleğimiz, baretimiz, çelik burunlu ayakkabılarımızı giyiyoruz kesinlikle. Görmüş olduğunuz gibi şu an girişimizin sağ tarafında bulunuyor bu penceremiz. Cephe tasarımımızı yaparken bu pencereyi birazcık içeride tasarladık. Burada bir girinti oluşturmak istedik. Çünkü cephemizde güneş kırıcılarımız bulunuyor ve alt kısımdaki komple duvarlarımıza dış cephede doğal taş uygulaması yapılacak. Şu an Tarık'ın olduğu yerde de televizyon yine tasarladık ve oturma alanımızı da bu duvar üzerinde düşündük. Hemen diğer odalarımıza bakalım. Şu an girişimizin tam karşısında bulunuyorum. Arkamda girişimizi karşılayan bir merdiven alanımız bulunuyor sizlerin de gördüğünüz gibi. Biraz önce salon ve oturma odasından bahsettik. Oturma odamızın hemen yanında geniş ve ferah kullanımlı bir genel banyomuz bulunuyor. Salonumuzun olduğu tarafta ise mutfak alanımız bulunuyor. İsterseniz mutfağımızdan bahsedelim biraz. Mutfağımızı Hatice Hanım olabildiğince geniş kullanımlı istedi ve karşılıklı dolap alanlarının olmasını ve ada mutfağının olmasını çok istedi. Girişimizin hemen sağ tarafında, bu arada mutfağımız yaklaşık 22 metrekare nettir. Hemen bu alanda penceremizi karşılayan kısımda bir ada mutfağımız olacak. Tezgahımızın arkasında bir pencere alanımız ve Tarık'ın olduğu duvar komple tavana kadar dolap alanı olacak. Olabildiğince bol ve kullanışlı dolap alanlarımız olmuş olacak. Şu an mutfak kısmından veranda kısmımıza çıkış bulunuyor ve verandadan sonra da verandaya bitişik neredeyse bir havuz tasarımı yapılacaktır. Şu an mutfak alanımızdan veranda kısmımıza çıkıyoruz. Verandamız 10 metrekare, 2 metreye 5 metre uzunluğunda. Neden bu kadar küçük kullandık verandamızı? Kapalı alanı, emsaldeki hakkını genelde müşterimiz çoğunluğunu içeride kapalı alanda kullanmak istedi. Zaten bahçeli bir ev ve büyük bir arazisi mevcut. O yüzden de genellikle bahçe kısmında olacaklarını söyleyip verandayı olabildiğince küçük tutmak istediler.
Dış cephe malzemelerimizi görüyorsunuz. Şu an çelik ve kaplama aşamasında olduğumuz için çeliklerimizin sıklığını ve olabildiğince bol çaprazlı olduğunu görüyorsunuz. Yine dış duvarlarımızın 14 santim olduğunu, tesisat boşluklarımızın olduğunu, bunların hepsini detaylı bir şekilde detay videolarını Tarık çeker sizlere. <laughs> Şu an zemin katta bulunan genel banyomuzdayız. 7 metrekare alanımız burada. Hemen kapıdan girdikten sonra sol tarafta bir lavabo alanımız bulunuyor. Daha sonra klozet alanımız ve duşakabinimiz bulunacak. Komple boydan olacak iki duvar arasında. Görmüş olduğunuz gibi beton aşamasındayken tüm tesisatları çekip daha sonradan herhangi bir kırma, dökme işlemi olmaması adına betonları atılmadan tesisatlarımızı çekip gider yerlerimizi, temiz su, pis su bağlantı alanlarını bırakıyoruz. Ki bu tesisatı yapan ekibimizin de işini kolaylaştırıyor. Görmüş olduğunuz gibi ıslak hacimlerde şu an kaplamalarımız yapılmadı ancak yeşil alçıpan kullanacağız burada. Daha sonra fileli kaba sıvı, üzerine de seramik, istediğiniz boy seramiği seçebilirsiniz. Herhangi bir sınırlamamız yoktur. 30-60'tan daha büyük seçemezsiniz gibi. Çünkü bunun sebebi altına komple fileli kaba sıvı yaptığımız için istediğiniz boyutta seramik seçebilirsiniz. Çelik yapılarda herhangi bir ölü alan bulunmamaktadır. Girinti, çıkıntı, kolon, kiriş gibi tüm alanlarımız net, duvarlarımızda herhangi bir ölü alan oluşmamaktadır. Merdiven altımızı bile kullanabiliyoruz. Merdiven kaplamalarımızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Merdiven kaplamalarımız görmüş olduğunuz gibi betopan kaplama. 16 milim betopan kaplamayla yapıyoruz. Çünkü hafif çelik malzemelerde merdiven kısmı çok önemlidir. Esneme olmaması adına. Daha sonra bu merdiven basamaklarımıza masif ahşaplarımız gelecek ve rıhlarına da sıvı ve boya işlemi yapılacak. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Bu kız niye buraya oturdu diyeceksiniz şimdi. <laughs> 1.20'ye 2,5 sahanlığımız bulunuyor ve merdivenimizi iki kollu olarak tasarladık. Merdivenimizde de sahanlık kısmımızda 80'e 152 adet penceremiz bulunuyor. Penceremizin hemen dışında da incir ağacımızı görebiliyoruz inip çıkarken. Projemizin üst kata çıkmış bulunuyoruz. Ve hemen merdivenimizin solunda çıkışımızı gören bir alanımız bulunuyor. Üst katta neler var? Biraz ondan bahsetmek istiyorum size. 3 odamız var. Bir genel banyomuz var. Bir de ebeveyn yatak odamız var. İsterseniz ebeveyn yatak odamıza bakalım. Merdivenimizin direkt karşısında ilk olarak ebeveyn yatak odamız bulunuyor.
Şu an tabii üst kat dış cephe kaplamalarına geçmediği için ışık seni biraz zorluyor herhalde Tarık. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Şu an ebeveyn yatak odasında bulunuyoruz ve ebeveyn yatak odamız ön cepheye hakim bir şekilde ve bu alanda, bu birimimizde balkon olmasını istedi müşterimiz. Yine olabildiğince az metrekarede ama geniş bir balkon tasarımı bulunuyor. İki tane büyük penceremiz var yatak odamızda. Hemen yatak odamızın sağ tarafında, girişin sağ tarafında. Seni biraz zorlayacağım, koş! <laughs> İlk önce giyinme odamız bulunuyor. 6 metrekarelik giyinme odamızdan sonra giyinme odamızın hemen içerisinde 5 metrekareye yakın bir banyomuz bulunuyor. Bu banyomuzda da yine alt kat genel banyomuzda olduğu gibi iki duvar arasında komple bir duşakabin alanı, arkasında yine büyük pencere, sonra bu olduğum bölgede gömme klozetimiz ve daha sonra lavabomuz bulunuyor girişimizin direkt karşısında. Şimdi gelin isterseniz diğer odalarımıza bakalım. Hemen üst katımızın merdivenden sonraki koridorumuzun sağ tarafında genel banyomuz bulunuyor. Genel banyomuz yine 7 metrekare büyüklüğünde. <laughs> Hemen kapımızın girişten hemen sonra lavabo kısmımız bulunuyor. Daha sonra klozet kısmımız, yine klozetlerimiz gömme klozettir ve asma klozet olacak. Yine iki duvar arasında komple bir geniş bir duşakabin alanımız ve arkasında da yine büyük bir pencere alanımız bulunuyor. Hemen banyomuzdan çıktıktan sonra geniş koridorumuzdan sonra ince bir gece koridorumuz bulunuyor. Hemen banyomuzun karşısında bir çocuk odamız bulunuyor. Müşterimizin iki tane dünyalar tatlısı çocukları var. Bir kız bir oğlan. Burayı kız için tasarladık. Ön cepheye bakıyor ve ebeveyn yatak odasına yakın. Görmüş olduğunuz gibi odamızın büyüklüğü bir genç odası için gayet ideal büyüklükte ve ön cepheye hakim yine yere kadar geniş penceremiz bulunuyor. Hemen devam ediyorum. Üst katta oturma odası tasarladık. Çocuk odalarının dışında üçüncü odamız oturma odası olarak düşünebilirsiniz. Yine burayı koridorun direkt karşısında kapımızı görüyorsunuz. Girdikten sonra dikdörtgen formda bir odamız bulunuyor. Yine ön cepheye bakan bir penceremiz var burada. Size biraz yapılarımızdaki çatı sisteminden bahsetmek istiyorum bu bölgede. Bu projemizde renderlarda görmüş olduğunuz gibi gizli çatı uygulaması yaptık. Gizli çatı nedir? Parapetli, aslında düz çatı gibi görünen ama içerisinde hafif eğimi bulunan arka cepheye veriyoruz genellikle bu eğimi. Çatı sistemidir. Çatı sistemimizde de tek katlı olsun, iki katlı olsun kesinlikle makasların arasında tavan paneli uygulaması yapılması zorunludur bu yapılarda. Bunun sebebi de şudur, Binayı kitleyen taşıyıcı unsur olan makasın arasına gelen panellerle birlikte bütün olarak kilitlenmektedir bina. Diğer türlü olduğu zaman o makaslar sağ sol hareketi yapacaktır ve esneyecektir ve bina kilitlenmeyecektir. O yüzden tavan panelinden kesinlikle kaçmayın. Makaslarımızı görmüş olduğunuz gibi 1.20'de 1 atıyoruz. Gizli çatı olduğu için olabildiğince az eğimle ama gideri de sağlayabilecek şekilde tasarladık. Aralarında görmüş olduğunuz alçıpan panele uygun tavan panellerimiz bulunuyor. Alçıpanı kolaylıkla vidalasınlar diye. Genellikle ne yapıyorlar? Makas aralarına bu paneli koymak yerine alçıpan UC'sini kullanıp ona vidalıyorlar alçıpanı. Bu sistem yanlıştır. Bizim sistemimizde alçıpan UC'nin herhangi bir taşıyıcılığı bulunmamaktadır. Hatta biraz önce Tarık beni uyardı. Bizim görmüş olduğunuz gibi yapılarımızda 60 santimde bir ara kayıtlarımız ve dikeydeki kayıtlarımız, taşıyıcı yükleri taşıyan kayıtlarımız bulunuyor. Bazı firmalar diyelim bunu 1.20'de 1, yani alçıpanın genişliğinde 1.25'te 1 sadece dikeyde atıp bu aradaki 60'taki kaydı atmayıp ve ara kayıtları atmayıp UC'lerle sırt sırta verip bir sistem uyguluyorlar ama bu statik açıdan da uygulama açısından da doğru bir yöntem değildir. Bilginiz olsun. Şimdi diğer çocuk odamıza geçelim ve üst katımızı size tamamını tanıtmış olalım. Şu an müşterimizin ikinci çocuğu için tasarlamış olduğumuz odadayız. Bu oda biraz daha arka kısımda bulunuyor ve yan havuz cephesine bakıyor. Mutfağımızın üst kısmına denk geliyor bu odamız. Görmüş olduğunuz gibi kapıdan sonra hemen bir dolap alanımız bulunuyor ve arka cephede bu duvara gelecek şekilde bir yatak odamız var, yatağımız var. Ve penceremizi de o yüzden biraz daha sola doğru yaptık. Çünkü yatak alanımız gelecek. Müşterimiz ister tek kişilik yatağını böyle, ister çift kişilik yatağını bu şekilde rahatlıkla kullanabilir. Çünkü çocuklar şimdi küçük tek kişilik yatakta kullanıyorlar ama ileride büyüdükleri zaman 1,5 çift kişilik yataklar kullanmak isteyebilirler. Odaları o yüzden olabildiğince çok fonksiyonel olarak düşünmemiz gerekiyor. Kusura bakmayın, hava çok sıcak. <laughs> Birazcık dil sürçmesi olabiliyor. Bota Yapı olarak Balıkesir'de olmaktan çok mutluyuz. Birinci haftamız bitti. Çelik kurulumumuz tamamlandı. Şu an ekip arkadaşlarım dış cephe kaplamalarını yapıyor. İç kısımda elektrik ve suyu tesisatlarımız çekiliyor. Eğer ki sizler de hayalinize bu kadar hızlı kavuşmak istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarımızdan, YouTube kanalımızdan ve iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hayaliniz bir telefon uzaklığınızda olabilir. Görüşmek üzere.